Güneş, ışık, sarı, umut, düş, şimdi, gelecek birlikte. Günebakan devam ediyor.
Bilim sadece laboratuvarlarda ya da ekranlarda değil, sokakta, sohbetlerde, çocukların merakında, gençlerin cesaretinde, birlikte düşünmenin heyecanında. Bu anlayışla yola çıkan Hypatia Bilim Platformu, birlikte üretelim, tartışalım, öğrenelim diye bir festival düzenliyor. Hypatia Bilim Festivali 3-7 Eylül tarihleri arasında İzmir Seferihisar'da yapılacak. Festivalde onlarca başlıkta uzmanlar bir araya gelecek, etkinlikler yapılacak, bilim ve iletişimin sesi duyulacak. Ayrıntıları şimdi Hypatia Bilim Kurucusu Sayın Nurcan Seven'den öğreneceğiz. Sayın Seven, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Mehmet Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hypatia Bilim Platformu'nu konuşalım istiyoruz. Nasıl kuruldu, bugüne kadar neler yaptığı, hedefleri ve ismini aldığı Hypatia'yı da dinlemek isteriz sizden.
Hypatia Bilim 2018 yılında kuruldu. Dijital bir bilim iletişim platformu. Biliyorsunuz günümüzde tarihte hiç olmadığı kadar bilim ve teknolojik gelişmeler hayatımızı etkiliyor. Yeni medya teknolojisiyle de bilgiye erişim, bilgiyi işleme, bilgiye dayalı karar mekanizmamız hiç olmadığı kadar hayati önemde. Dolayısıyla biz de aslında bu düşünceyle yola çıkarak bilim iletişimi alanında hak odaklı yaklaşımı esas alan ve iletişim bilimlerinin de gücünden yararlanan bir bilim iletişim platformuyuz. Amacımız bilimsel düşünme biçimini toplumun her kesimiyle buluşturmak. Özellikle kadınlar, çocuklar ve dezavantajlı gruplar başta olmak üzere herkesin bilimle, bilimsel düşünceyle, teknolojik gelişmeyle ilişkisini güçlendirmek. Bugüne kadar da yüzlerce özgün içerik, video serisi, bilim insanlarıyla söyleşiler, bilim haberciliği ve çevrimiçi etkinlikler gerçekleştirdik. Yine yüz yüze onlarca eğitim ve etkinlikler ile eğitimciler, akademisyenler, gazeteciler ve öğrencilerle buluştuk. Hedefimiz Türkiye'de hak temelli, çoğulcu ve katılımcı bir bilim iletişimi kültürü inşa etmek. Dijitalde milyonlara erişen bilim iletişimini toplumsal hayatın her alanında görünür ve etkili kılmak aslında.
Ve ismini de antik Yunan düşünür, matematikçi, astronom, filozof Hypatia'dan alıyor değil mi?
Evet. Evet. Tarihsel anlamda önemli bir kadın bilim insanı figürü.
Hı hı.
Bugün bildiğimiz anlamda üniversitenin temellerini atan, aynı zamanda bilim insanının eğitimci ve toplumcu yönünü de açığa çıkaran çok önemli bir figür. Biz de aslında onun ismini, onun perspektifini yaşatmak için kanalımıza, platformumuza ve festivalimize kendisinin ismini verdik.
Retorik alanlarında da derin bilgi birikimi olması acaba sizin platformun iletişim tarafıyla beslenen tarafı mı oluyor sizce?
Kesinlikle öyle. Çünkü bilgiye erişim aslında bugün çok kolay hale geldi. Ancak bilgiyi işlemek, bilgide derinleşmek ve bunu hayatımıza entegre edebilme kapasitemiz için çok yönlü donanıma sahip olmamız gerekiyor. Bugün de aslında bunun bir yolu medya okuryazarlığını güçlendirmek ve güçlü bir medya okuryazarlığıyla aslında bilim okuryazarlığını entegre edebilmek. Bu da aslında hem toplumsal hem kişisel hayatlarımızda çok kritik, halk sağlığına dayanan bile önemde bir ilişki kurmamızı sağlıyor aslında.
Peki Uluslararası Hypatia Bilim ve İletişim Festivali bu yıl ilk kez yapılacak. Amacı ne? Neler planlıyorsunuz?
Bu yıl ilkini 3-7 Eylül tarihleri arasında İzmir Seferihisar'da düzenleyeceğiz.
Hı hı.
Aslında Türkiye'de türünün ilk örneği de diyebiliriz bu festival için. Yalnızca bilim insanlarının değil, sanatçıların, gazetecilerin, çevre aktivistlerinin, bilim merkezlerinin, üniversite kulüplerinin, öğretmenlerin ve öğrencilerin de sahnede olacağı disiplinler arası katılımcı bir festival organize ettik. 5 gün boyunca atölyelerden panellere, çocuklara özel etkinliklerden gökyüzü gözlemlerine, belgesel gösterimlerinden açık hava müzik etkinliklerine kadar çok zengin bir program sunuyoruz. Uluslararası Bilim ve İletişim Festivali'ni sadece izlenecek bir program olarak değil, bir araya gelme, birlikte düşünme ve üretme zemini olarak görüyoruz aslında. Festival programını hazırlarken de aslında bunları önceliklendirdik. Toplumsal cinsiyet eşitliği, erişilebilirlik, çocukların ve gençlerin aktif katılımı gibi konuları özellikle öncelendirdik. Her yaştan insanın bilimle kendi yaşamı arasında bağ kurabileceği bir alan yaratmak istiyoruz bu festivalle. Bu yüzden sadece akademik değil, günlük hayatla iç içe geçmiş meseleleri de konuşuyor olacağız. İklim krizi, yapay zeka, dijital eşitsizlikler, bilim etiği gibi. Bu şekilde güçlü bir medya okuryazarlığı farkındalığı oluşturmak ve buna da yine güçlü bir bilim okuryazarlığını takip etmesini sağlamayı hedefliyoruz. Çünkü bilim iletişimi alanında dediğim gibi dijitalde biz milyonlara erişebiliyoruz. Bunu dijitalden reale, realden dijitale güçlü ve uluslararası ölçekte yetkin, kalıcı ve sürdürülebilir işbirliklerinin bu festivalin önemli bir çıktısı olacağını düşünüyoruz.
Evet. Diğer taraftan katılımcılar tabii erişilebilir, hak temelli bir bilim ve iletişim kültürünün sesi diyorsunuz. Bilim ve iletişimin bir aradalığı ne ifade ediyor?
Evet. Bilim ve iletişimin bir aradalığı aslında en başından dediğim gibi 21. yüzyılın en önemli meselesi.
Evet.
Bilimsel gelişmelerin ve teknolojik gelişmelerin 24 saatimizi hiç olmadığı kadar etkiler hale gelmiş olması.
Hı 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 hı.
Örneğin belli sıçramalar yaşadık, internetin ortaya çıkması, bugün yapay zekanın çok hızlı bir şekilde hayatımıza girmesi, entegre olması ve çok hızlı bir şekilde gelişiyor olması. Bunun yanında da aslında bir yandan da dezenformasyonun, kirli bilginin çok fazla yaygın oluyor olması ve bilimsel bilgiden çok daha hızlı ürüyor olması. Dolayısıyla aslında burada geniş toplum kesimlerinin bilgiyle olan ilişkisini sağlamlaştırabilmek için bilim iletişimine hiç olmadığı kadar çok fazla ihtiyaç var. Çünkü bu sadece kişisel hayatlarımızın değil, toplumsal hayatlarımızın da önemli bir meselesi.
Herhangi bir toplumsal kararda ya da kişisel kararlarımızda bilgiye dayalı karar mekanizmamızı güçlendirmek bizler için geleceği doğru inşa edebilmenin de anahtarı rolünde. Bu sebeple aslında bilim iletişimi hem ülkemizde hem de dünyada yükselen bir trend durumunda.
Bir de akademik kuruldan isimler hakkında bilgi verebilir misiniz? Program nasıl oluşturuldu?
Tabii ki festivalimizin akademik danışma kurulunda NASA'dan Doktor Ayşegül Tümer, ODTÜ'den Doktor Umut Yıldız, yine Cambridge'den Doktor Yusuf Karlı, Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çiler Dursun, CERN ve İstinye Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sertaç Öztürk, Bilkent'ten Doktor Tufan Kıymaz, Çukurova Üniversitesi Mikroplastik Çalışma Grubu kurucusu Profesör Doktor Sedat Gündoğdu, Koç Üniversitesi'nden Doktor Suncem Koçer, İTÜ Yer Bilimlerinden Doktor Ömer Kamacı, Kocaeli Üniversitesi'nden Doktor İren Dicle Aytaç, acil tıp uzmanı Profesör Doktor Özgür Karcıoğlu gibi alanında öncü isimler yer alıyor. Şu anda heyecandan belki aflarına sığınarak ismini saymadım.
Profesör Doktor Erkan Saka var. Benim tez danışmanım kendisi.
Evet, evet, Profesör Bilgi Üniversitesi, evet.
<laughs> Bilgi Üniversitesi'nden. İsmini görünce heyecanlandı. <laughs>
Profesör, <laughs> aynen Profesör Doktor Erkan Saka hocamız, yine biliyorsunuz o da yapay zeka üzerine ve medya okuryazarlığı üzerine inanılmaz çalışmaları var.
Evet.
Yine kendisi de aslında bir bilim iletişimcisi olarak toplumsal hayatın her alanında hem gazetecilere, öğrencilere, aktivistlere eğitimler de veriyor. Dolayısıyla aslında akademik kurulumuzu seçerken bir yandan bunlara da çok özen gösterdik.
Hı hı.
Dediğim gibi birçok farklı disiplinlerden önce hocalarımız ile birlikte bilim iletişim platformu temsilcileri var. Örneğin Kozmik Anafor, Bebar Bilim, Astrapera, Bilim Virüsü ve yine bu alanda çok önemli ve yaygın çalışmalar yürüten Kuantum Türkiye Derneği ve Sisters Lab gibi sivil toplum örgütlerinin katkısıyla güçlü, eğlenceli ve çok kapsamlı bir program oluşturduk.
Çok güçlü ve zengin bir kadro oluşmuş, evet.
Programımızı oluştururken, evet, programımızı oluştururken de dediğim gibi kamusal yararlı önceleyen bir çerçevede bilimsel içeriklerin yaratıcı iletişim yollarıyla anlatılacağı şekilde tasarladık. Tüm katılımcılarımızın atölyelerle, etkinliklerle, yönetmenleri eşliğinde film ve belgesel gösterimleriyle bilimsel konuların geniş bir yelpazede ve disiplinlerde deneyimleyebilecekleri ve etkin olacakları, burası çok önemli, sadece katılımcı değil etkin olabilecekleri bir alan açtık aslında.
Harika. Peki program, katılımcılar, konu başlıkları, atölyeler, çocuklar için etkinlikler anlattınız ama kimlere açık, kimlere yönelik, en küçük yaş grubundan <laughs> hangi yaşa kadar gelebilirler?
Evet, aslında onu da aydınlatlandırmakta fayda var.
Hı hı.
Çünkü böyle çok geniş kapsamlı dediğimiz zaman bazen göz de korkutucu olabiliyor. En azından biraz ayaklarını yere bastırmamızda yarar var. Dediğim gibi akademik kurulumuzun danışmanlığında her yaştan katılımcının hem merakını hem de yaratıcılığını harekete geçirecek zengin bir içerik oluşturmaya çalıştık.
Ana oturumlarımızda dünyada ve Türkiye'de bilim iletişiminin bugünü ve geleceği, toplum için bilimin rolü, bilim merkezlerinin önemi ve eğitimde bilimsel yaklaşımlar ele alınacak. Türkiye'de bilim kurgu sinemasından kuantum fiziğinin toplumsal etkilerine, deprem bilimiyle astronomiden yapay zeka ve etik tartışmalarına, ekoloji ve iklim krizinden medyanın dönüşümüne kadar geniş bir yelpazede ana oturumlarımız olacak ve derinlikli konuşmalarıyla katılımcılarımızla buluşacak. Ayrıca forumlarımız da olacak. Sahte bilimin halk sağlığına etkileri ve bilim, akademi, özgürlük başlıklarında forumlarımız olacak. Uzmanlarla katılımcıların derin bir diyalog kurmasını, soru cevap etkinlikleri yapmasını hedefliyoruz.
Bu çok ilginç. Sahte bilimin halk sağlığına etkileri. Bunu biraz açabilir miyiz?
Evet, sahte bilimin halk Aslında hepimiz bir deneyim yaşadık değil mi? Pandemi deneyimi yaşadık ve bunun aslında hem sosyolojik hem psikolojik hem ekonomik bir sürü yansımalarını hala daha sürdürüyor aslında pandemi.
Doğru.
Bizim için önemli bir kırılma noktasıydı. Bilim iletişimi açısından da öyle. Bu tarz pandemi gibi, deprem, sel felaketleri gibi toplumsal olarak kırılma anlarında bilim iletişiminin önemi ve aslında sahte bilginin, sahte bilimin yaygınlığında da insanların yanlış yönlendirilmesi, yanlış kararlar almasının aslında ciddi bir halk sağlığı sorunu olmasıyla alakalı bir durum aslında bu. Bir yandan da sadece pandemi, deprem gibi düşünmeyin. Aslında herhangi bir toplumsal kararda sahte bilgiyle karar verilen toplumlarda bilgiyi iyi öğrenemeyen ya da doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırt edebileceği noktasında medya okuryazarlığı zayıf olan toplumlarda hayatın her alanında aslında manipüle edilmeye açık hale geliyoruz ve bu aslında toplumsal yaşamımızın da bir yandan zorlu bir hale evrilmesine yol açıyor. Dolayısıyla aslında burada halk sağlığı ve sahte bilim ve halk sağlığı derken çok geniş kapsamlı, içerisinde hem felsefenin hem tıp biliminin yer alacağı bir soru cevap etkinliği, bir paneli olacak.
Peki katılım, ulaşım ve konaklama için iletişim nasıl paylaşabilirsiniz?
Bu arada
Nereden takip edebilirler? Hı hı.
atölyelerimizi ve çocuklar için de atölyelerimiz olacak. Onları da söylemek isterim.
Çok mutlu oluruz. Buyurun.
Çocuklar için özellikle harika bir festival akışı oluşturduk. Bilim felsefesinden robotik kodlamaya, duygusal dayanıklılıktan yaratıcı dramaya, hikaye anlatıcılığından güneş gözlemlerine kadar hem eğlenceli hem de öğretici etkinliklerimiz yine alanında uzmanlar eşliğinde gerçekleştirilecek. Bu noktada çocukların ve gençlerin festivalimize katılımını oldukça önemsiyoruz. Sorunuzu tekrar alayım.
Detaylar da hemen şöyle hypatiabilimfestival.com web sitesinden program linkine tıklandığında orada atölye ve etkinlikler başlığında birçok başlık var.
Evet.
Dilerseniz ben bir paylaşayım onları müsaadenizle. Toplumsal cinsiyet eşitliği, bilim haberciliği, radyo astronomi, kuantum teknolojileri, yapay zeka veri haberciliği, sürdürülebilir film yapımı ve içerik üretimi, gökyüzü tanıtımı, gökyüzü gözlemleri ve sahnede bilim.
Tabii.
Hem bilim hem de popüler kültürle bir entegrasyon var sanki.
Evet, bir yandan da astronomi ayağı var. Gökyüzü gözlemlerimiz de olacak geceleri. Kozmik Anafor'un üstlendiği bir alan aslında. Biz Kozmik Anafor'la birlikte 10 yıldır Olimpos'ta Gökyüzü ve Bilim Festivali yapıyoruz. Orası daha çok astronomi ağırlıklı bir festival. Bu yıl Hypatia Bilim Festivali'nde astronomi ayağını da güçlendirdik. Hem güneş gözlemleri hem gökyüzü gözlemleriyle astronomi de heyecan dolu olacak.
Evet, oldukça keyifli ve kulağa hoş geliyor. Dinleyenlerimize bir mesajınız, davetiniz olursa dinlemek isteriz Sayın Seven.
Şöyle, festivalimiz bütün katılımcılara, meraklılara açık.
Hı hı.
Yalnızca uzman olmalarına gerek yok. Meraklı olmaları, sanata, bilime, kültüre, ekolojiye meraklı olmaları bizler için çok yeterli. Bir yandan da elbette önceliğimiz gençler ve kadınların aktif katılımı. Dolayısıyla onlara buradan özellikle seslenmek isterim. Bizlerle birlikte olurlarsa çok mutlu oluruz. Katılımcı sayımızda da tabii ki sınır var. Dolayısıyla sitemizde katılım formunu incelerlerse mutlu oluruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Hemen bir kayıt platformu var, linki var. Ben de görüyorum şu an ekranımdan.
Evet, bir form doldurmalarını istiyoruz. Biz onlara ulaşıyoruz. Geri arıyoruz onları zaten.
Detaylı tüm bilgiler orada yer alıyor gün bazında.
Evet, eğer ismimizi şey yapamazlarsa, yazamazlarsa Google'a Uluslararası Bilim ve İletişim Festivali yazmaları da yeterli.
Hı hı. Peki. Çok teşekkürler Sayın Seven bu güzel söyleşi için ve umuyoruz ki çok güzel, keyifli ve bilim dolu geçer festival.
Evet, bu ilki olacak ve her sene tekrarlanacak. Mehmet Bey, ben çok teşekkür ederim sesimizi duyurduğunuz için.
Memnuniyetle çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Seven. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Teşekkürler, iyi yayınlar, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hypatia Bilim Kurucusu Sayın Nurcan Seven'den dinledik. Bu güzel festivali Hypatia Bilim Platformu'nun birlikte üretelim, tartışalım, öğrenelim diye düzenlemiş olduğu Hypatia Bilim Festivali 3-7 Eylül tarihleri arasında İzmir Seferihisar'da yapılacak.